Artvin'de görülmesi gereken beş güzel yer. Karadeniz'in en güzel şehirlerinden olan, Gürcistan ile Türkiye'yi birbirine bağlayan yeşili ve denizi ile görülmesi gereken yerlerden birisi olan Artvin'de görülmesi gereken beş güzel yer. Yaylalar Köyü. Yaylalar, Artvin ilinin Yusufeli ilçesine bağlı bir köy. Köy merkezi Hevek Deresi'nin üst kıyısında kuruludur. Köyün geniş bir alana dağılmış Olgunlar, Camiler, Şereze, Köramet, Karamolla gibi çevre mahalleleri vardır. Tekkale Manastırı. Tekkale Manastırı kompleks bir yapı olmakla beraber trapeze ve seminer odasıyla bu yapı topluluğunun güneydoğusunda ayrı olarak inşa edilen şapelden oluşmaktadır. Yıldız Gölü. Yıldız Gölü, dağ sularından beslenen Yıldız Gölü'nün suyu oldukça soğuktur. Yaz aylarında burayı ziyaret eden gezginlerin kendini serin sularına bırakmak isteyeceğinden eminiz. Fakat suyun içinde durulamayacak kadar soğuk olduğu unutulmamalıdır. Karagöl Sahara Milli Parkı. Laşet Deresi kenarında bin yedi yüz bin sekiz yüz metrelerde kademeli olarak yer alan düzlükler aynı zamanda Sahara Pancarı şenliklerinin yapıldığı sahadır. Bu şenlikler ilçe dışında oturan yöre insanlarının da katılarak bölgeye iç turizm açısından ekonomik katkı sağlamaktadır. Ayrıca kamp alanı için de idealdir. Ciro Şelalesi. Ülkemizin en güzel trekking rotalarından biri olan ve Artvin'in Yusufeli ilçesinde yer alan Kaçkar Dağları Milli Parkı, üç bin metrenin üzerinde zirveleri, buzul gölleri, şelaleleri, debisi azalmayan dereleri ve endemik bitkileriyle dağcılara ve seyahat acenteleri tarafından hayli rağbet görüyor.